Günaydın.
Günaydın.
Ee, sarıları patlatmıyorduk değil mi?
Haber kaynağın?
Nasıl yani?
Bunu sadece beraber kahvaltı ettiklerim bilir. Aralarında sen yoksun.
Beyaz bir sayfa açtık sanıyordum. Ee, çilek reçeline bayılıyorsun. Çayı açık içiyorsun ama paşa çayı değil. Ee, tulum peyniri favorin.
İddialıyım diyorsun.
Her zaman.
Ben bakarım.
Kimmiş?
Günaydın.
Günaydın. Aa, otursana sana bir tabak getireyim.
Benim bir müjdem var aslında. Ya açıklamak için öğleni bekleyemedim.
Hayırdır hocam?
Tekin biraz kızacak ama.
Ee, neymiş bu müjde?
Okulun spor bursu desem. Hem de yüzde yüz.
Hocam ciddi misiniz?
Ela'cığım, yani lüzum yok artık böyle şeylere.
Baba, bu benim için önemli gerçekten.
Ali ciddi misin sen ya? Allah aşkına ciddi misin? Ne spor bursu ya? Boş versene.
Hocam sağ olun.
Turnuvalarda yaptığın dereceler, sonra not ortalaman. Yani teşekkürlük bir şey yok. Bu senin hakkın.
<laughs> Ben anlatamadım herhalde.
Baba, bir izin versen artık. Ayaklarımın üzerinde ufak ufak dursam.
Büyümüşsün çocuk. Büyümüşsün. Pekala. Dediğin gibi olsun.
Eyvallah baba.
Tamam. Bugüne kadar birbirimize yaptığımız bütün saçmalıkları unutuyorum. Senin kuralınla oynayacağız, söyle.
Okey. <clears throat> Ee, Ali'nin bir tek tarihi sallantıda. Özel hoca bakıyordu.
Ee?
E biliyorsun ben üniversitede çift anadal yaptım. Bir tanesi de tarih. Ben kulağına kar suyu kaçırırım. O bana gelir. Ben buraya gelirim. Bence böyle bir düzen kurabiliriz.
Ela artık bu saçmalıkları kes, yeter. Julide?
Siz gelmeyince sürpriz yapmak istedim.
Bu kadının benim evimde ne işi var Tekin?